Arkasındaki kutu Sakal Şeriflerin muhafaza kutusu. Osmanlı döneminde yine yapılmış bir eserdir. Hepsi orijinal eser. Şurada görmüş olduğumuz yaprak Peygamber Efendimizin kendi eliyle dikmiş olduğu hurma ağacının yaprağı. Ortasındaki taş kabrinin içerisinden alınmış olan bir taş, manevi değeri olduğu için burada sergilenmektedir. Osmanlı döneminde Zehra Kadın diye bir annemiz tarafından buraya hediye ediliyor. Bu taş Hacer-i Natık taşı. Bununla ilgili çeşitli kaynaklar var ama diğer bir tabiriyle selam veren taş diye geçiyor. Bu alanda Sultan 1. Ahmet döneminde ayak izinin muhafazası için yapılmış bir alandır. Bir tane de orijinal 1. Abdülhamit Türbesi var Sirkeci'de efendim. Orada orijinal ayak izi, kayanın üzerinde ayak izi mevcuttur.
Sevgili yükselen her ses işgale karşı bir kurşun gibidir. Şimdi hep birlikte Eyüp Sultan Meydanı'ndan sesimizi yükseltiyoruz. Nehirden denize özgür Filistin.
Savaş uçakları değil, barış güvercinleri uçsun diye bugün Eyüp Sultan Meydan'a Filistin bayrağı gelen Filistin dostlarına selam olsun, selam olsun yoldaşlar. Birlikte direnme hakkımız var, direnme hakkımız var. Kızının annesi Yasemin Hanım da bugün bağrındaki sızıyla birlikte geldi ve şunu dedi: bağrındaki sızı Gazze'li annelerle aynı sızıdadır. Ahmet için adalet.
Özgür çeliksiz
Filistin kalmayacaktır. Bir an önce somut yaptırımlarla İsrail durdurulmalıdır.
Ali Babacan sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Gösterdiğiniz ilgiye, sevgiye teşekkür ediyor.
Adaletin dili olmuş İstanbul, merhaba. İstanbul, sen ki yüzyıllar boyu karanlığın ortasında bir ışık gibi parlayansın. Gözaltına alınanlara, tutuklananlara selam olsun.
Mazlumların sinesi aziz İstanbul.
Bu mübarek meydanda yürek koyan, gözyaşlarını içine değil, insanlığın onurunu kurtarmak için sese soluğa dönüştüren siz değerli İstanbullu hemşehrilerimi en kalbi duygularımla, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum, hürmetle kucaklıyorum.
Sözlerimin hemen başında Filistin halkının haklı direnişine destek veren, bu uğurda büyük mücadele eden, büyük bedeller ödeyen Necmettin Erbakan'dan Deniz Gezmiş'e, Rachel Corrie'den
Kıymetli eşi Dilek Kaya İmamoğlu sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. İlginize, sevginize teşekkür ediyor. Sizleri selamlamak üzere İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekilimiz Nuri Aslan aramızda, hoş geldiniz diyorum. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Nuri Aslan ve Ekrem Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'i buraya davet ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
Bu sokaklar sabrı da bilir, zulme dayanmayı da bilir, şükretmeyi de bilir, direnmeyi de bilir. İçinde bulunduğumuz, Türkiye'nin içinde bulunduğu, partimizin içinde bulunduğu bu zorlu günlerde hepimizin gözünün kulağının Türk bayrakları ve Filistin bayraklarıyla davet ettiğimizde o sesi duyan, o davete icabet eden, bugün buraya koşan, biraz önce sizlere ayrı ayrı hitap eden Saadet Partisi'nin, Deva Partisi'nin ve Demokrat Parti'nin sayın genel başkanlarına, teşkilatlarına, üyelerine yürekten teşekkür ediyorum. Bir konferansa öncülük etti. Türkiye'den de bunu beklerdik. Ancak Fransa'nın yaptığını, Suudi Arabistan'ın bile yaptığını yapmayacak bir pozisyonda kaldılar.
İsrail'i uluslararası alanda meşrulaştıran hiçbir yapıda bunları kabul etmeyelim. Bunların uluslararası müsabakalara katılmalarına izin vermeyelim. Eğer onlar varsa biz gitmeyelim dedik, duymazdan geldiler. Ama o önerimizi duyan biri oldu. Dostumuz, değerli yoldaşımız Pedro Sanchez. Açlığı, kıtlığı, öldürülen Filistinli bebeleri değil de İsrailli esirleri konuşmaya gitmiş oraya. Olacak iş değil.
نعلم حل في السماء جديدة ونسى.